Hoca sen Erdem. Hoca sen geçtikten sonra başlattın.
Evet, bekledim.
Hiç almadım ya.
Daha iyi, yanlış mı? Kanıtlandı mı? Nasıl kanıtlandı madde antimadde?
Nasıl?
Oğlum geçen sene
Antihidrojen üretiliyor mu şu anda? Hocam şu anda antihidrojen üretiyoruz değil mi biz?
Ne yapıyoruz?
Antihidrojen üretiyoruz.
evde her gün
Hocam e, Stephen Hawking'in madde antimadde e, kuramı kanıtlandı mı yani? Antimadde diye bir şey olabilir mi?
Keşfedildi, keşfedildi.
Oğlum
an keşfedildi.
Yani yokluktan bir madde oluşup bir anda bir daha yok olabilir mi? Yani böyle bir şey mümkün mü?
Can DİRİCAN. Olur mu ya böyle bir şey?
Hocam yaptınız mı böyle bir şey? Eğer böyle bir şey varsa benim dini çok büyük sorgulanır yani.
on dakikaya ben yapıyorum
Ya Erdem kes boşu ya.
Benim
Evrende bu kadar madde varken bunun antimaddesi nerede yani?
Yok.
Gama ışını.
Ama yani
Biz anlamıyoruz sadece.
Abi belki böyle.
Yok oğlum öyle.
Değil oğlum sen güven.
Hayır bak burada mesela bak.
Hayır öyle öyle.
Hocam
Öyle öyle. yüz senedir gelen fizikçiler de mal. Böyle ama bulamıyoruz.
Hocam işte öyle bulduk.
Hocam Hiç mesela bir teorem falan kanıtlamaya çalıştınız mı siz böyle?
Bulduk işte hocam. Ben mi?
Evet, fizik alanında araştırma.
E eşittir C kare
Fizik alanında araştırma.
Hocam hiç formül buldunuz mu?
Hocam yüksek lisans teziniz ne?
Hocam insanlar daha iyi uzay araçları inşa edip e, şey kara delikleri falan daha yakınına gidebildiği zaman daha iyi sonuçlara ulaşmayacağız. O yüzden bence o sonuçların cevabını biz göremeyiz.
İnşallah.
Çok yakın.
Hocam şey, siz Katar mı yapmıştınız? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Katar. Yarım
Öyle fiber optik. Diyot falan yok. Fiber optik.
Evet.
Bir bir hesaplamalı bölüm vardı. Bilgisayar programı yazıyordum. Bir onu yaptım.
Yüksek lisans.
Bir de
Sattım, Google oldu.
Hangi dilde yazıyordu?
Ha?
Hangi dilde yazıyordu?
C plus plus'ta.
Vay zaten
doksanlar falan işte.
Python'dan
Python çıkmamış daha.
Python'lar Cobra falan.
Python ne oğlum C plus plus.
Hocam neydi şey, yüksek lisans şeyiniz neydi?
Yüksek lisans konum yarıda kaldı.
Ama bitirdim dedim.
Süper iletkenlik.
Ha, süper iletkenlik. Ne kadar süper ya?
Ne kadar süper? İlginç bir süper iletkenlik.
<laughs> Böyle iletkenlerin puanlarına göre sıralı. Taban puan.
Sınava sokuyordu.
Perşembe akşam da okulda kalıyorlar.
İlk yirmi beş iletken sıfır.
Sana, sana şöyle söyleyeyim bak. E, deney yapmaya başladık, böyle deney yapıyoruz. Ben ne yaptığımızı bilmiyorum ama orada e, okuduğum sonuçları falan not ediyorum. Aa böyle çıkmış bilmem ne falan. Cuma günü hoca bir geldi ki nasıl bir heyecanlı. Oğlum ne yaptınız siz dedi. <laughs> Ne yaptık ki hocam, orada ne yazıyorsa yazdık. Oğlum dedi böyle bir şey yaptıysanız dedi. Hadi çantaları toplayın dedi. Niye?
CERN'e gidiyoruz.
Nobel alacağız. <laughs> Nasıl yani? Yaptım. Birader yaptığımız ölçümlere, tabii ben anlamadığım için yine sayıları, e, ölçümlere göre e, deneyde kullandığımız malzeme oda sıcaklığında süper iletken özellik gösteriyor. Adamlar yüz senedir bunu uğraşıyor yapma. <laughs> Sonra dedik, dedi ki deney düzenini düzgün yaptınız. Yaptık hocam tabii. Açtık baktık birbirine lehimlemişiz adamı. <laughs> Zaten bir şey ölçmememiz lazım yani. <laughs> Zaten bildiğin dümdüz yol.
Çaktırmasaydınız hocam.
Ya işte olmuyor. Biz, biz çaktırmasak onlar çakacak.
Çaktırmadan Nobel alsınlar. Öyle bir adam var. Şöyle diye.
Öyle.
Bak olmuş işte.
Neredeyse Nobel alıyor. Ya, yalan.
Evet. İlginç fikirleriniz var mı başka?
Var bir tane hocam şey, Katal okudunuz değil mi siz?
Söyle.
Ben yanlış hatırlamıyorum.
Yok.
Ne okudun? Optik miydi?
Katal okumadım. İşte diyorum ya bir e, computational physics diyorlar ona. Bir de optoelektronik iki bölümü.
Opto var.
Opto.
Ne, ne anlatır?
E, optik, fiber optik kablolar var ya, orada veri iletimi şu su.
Ha.
Evet.
Süper iletkenlik, katal.
E, evet, süper iletkenlik. E, master yapmaya başladığımda süper iletkenlik çalıştım. Ama yarıda kaldı.
Mesela bu ne işinize yarayacaktı ki?
Nobel.
Nerede? Nerede ne işime yarayacak?
Mesela öğretmen olunca bir şey değişiyor mu?
İşte e, master yaparken öğretmen olmayı düşünmüyordum.
Master öğretmen.
Ben Nobel'den daha çok para verdim.
Sonra öğretmenlik yapmayı düşündüm, master'ı bıraktım. Nasıl? İyi mi?
Master
Çok dehşet bir kariyer gelişimi.
Evet, vallahi öyle. Neyse olsun. Ben hayatımdan memnunum.
İyi, ne güzel.
Elhamdülillah.
Siz memnunsanız biz bir şey demeyiz.
Eyvallah kardeşim.
Seçiminize saygı duyuyoruz.
Eyvallah.
Biyoistatistik.
Göz bilmediği formülü
Sonra yüksek lisansı bıraktım. Tezsiz yüksek lisans yaptım.
O tezsiz yüksek lisansı nasıl tamamlıyorlar? Yani ben bitirdim hadi görüşürüz.
E, ders alıyorsun. on beş tane ders alıyorsun. on beş dersi de geçmen lazım. Ve belirli bir ortalamanın olması lazım.
Peki tezli yapınca o dersleri geçmene gerek kalıyor mu?
Tezli yaptığında kendi tezinle uyumlu bir şey alanda çalışman lazım. O dersleri alıyorsun.
Birisi lise beş oldu, bir tanesi üniversite.
Tezsiz yüksek lisans yaptım.
Üniversite beş.
Sonra bitti.
Lise beş
Orada tez yok. Haydi.
Hocam hangi üniversitede yapmıştınız peki yüksek lisansını?
Orta Doğu Teknik Üniversitesi.
ODTÜ.
Bu işin en iyisi.
Evet. En iyisi tabii.
O met, Metü
Doğru. Bence öyle.
Şu anki ODTÜ aynı ODTÜ mü peki hocam?
hocam dedim ki Metü ne olabilir?
Bilmiyorum. Evet. Tamam, güzel. İlginç fikirlerinizden dolayı sizi tebrik ediyorum. Devam ediyoruz.
Yemeğe gidelim mi?
Tezsiz yüksek lisans yaparken e, hocanın bir tanesi rehberlik, ölçme değerlendirme bir şey hocası.
P D R.
Tam olarak hatırlamıyorum. E, dersin en başında el kaldırdım. Dedim ki, hocam dedim, evet, ben dedim e, burayı bitirince Türkiye sınırları içerisinde Türklerin bulunduğu, öğrencilerin de Türk olduğu bir okulda Türkçe fizik anlatacağım.
Aa evet, bunu anlamıştınız.
İzin verirseniz ben derste Türkçe konuşmak istiyorum dedim. İzin vermezseniz siz e, takdirinizdir dedim. Sonra bana İngilizce cevap verdi.
Yes you can.
Hayır dediğinizi varsayıyorum.
Bizim okulun kuralları budur filan diye. Bir daha konuşmadım zaten derste.
Şaşırmam.
Hocam aslında hedefinizi de şu an tam cuk oturtmuşsunuz.
Evet yani.
Peki hocam soruyu Türkçe mi sordunuz İngilizce mi?
Türkiye sınırları içerisinde.
Türkçe sordum da.
Zaten İngilizce sorabilsen ne uğraşsın?
İngilizce sorsam zaten İngilizce konuşurdum derste.
Niye İngilizce? Ha, çok mantıklı.
Niye İngilizce soruyor? Sonra bir tek yazılı şeylerde, sınavlarda yazdım. Onun dışında konuşmadım.
Sınavda da sadece sayı var, hiç kelime yok böyle. Bilim adamları da sayıları
Kelimelerin matematiksel formülleri böyle.
Atmaların yansıması. Şimdi iki şekilde yansımayı inceleyeceğiz. Birincisi sevgili arkadaşlar, atmanın serbest uçtan yansıması. İkincisi de atmanın sabit uçtan yansıması.
Hocam bunlar gene aynalardaki gibi yan yana mı yapıyoruz?
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir atma oluşturduğumuzu düşünelim. Şöyle. Şu taraf bak, yayın ucu şöyle çizildiğinde, şöyle yuvarlak içi boş olarak çizildi. Ya da bunun içine bir tane şey böyle katı bir mil de koyabilirsiniz, fark etmez. Şöyle çizildiğinde buna biz serbest uç diyoruz. Sonuç olarak serbest uç adı üstünde, adından da anlaşıldığı gibi hareket edebilir durumda demiş oluyor. Ve atmanın diyelim ki hızına V, genişliğine A dedim ve genliğine de Y dedim. Hatta V bir, Y bir, A bir olsun. Bundan sonraki durumda yansımış atmanın olayını inceleyeceğiz. Aynı şekilde sabit uçtan yansımada da şöyle bir atma oluşturduğumu, şuranın sabit uç olduğunu, yani bağlanmış ve hareket edemeyen bir uç olduğunu, sağa doğru V bir hızıyla giden genişliğinin A bir, genliğinin Y bir olduğu bir atmadan bahsedelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, önce şuradan başlayalım. Biz biliyoruz ki bir dalganın hızı kesinlikle ve sadece yayıldığı ortam koşullarıyla ilgilidir. Dolayısıyla şu atma, gelen atma diye ifade edilir. Yansıdıktan sonra yine aynı ortamda hareket eden bir atma olacak mı?
Hı hı.
Gayet de evet. E o zaman aynı ortamda hareket edeceğine göre bu atmanın, efendime söyleyeyim, hareket hızının büyüklüğü ya da süratinde bir değişiklik olmaması lazım. Şu da aynı şekilde sabit uçtan yansıdıktan sonra yine bu atma yine bu enerjiyle yine aynı ortamda hareket etmeyecek mi? Edecek. O zaman demek ki bunun da hızının aynı büyüklükte olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Peki gelin şimdi şunu düşünelim. Ben şu atmayı oluştururken yayın ucunu denge konumundan genlik konumuna kadar yükselttim. Sonra tekrar denge konumuna kadar geri çektim. Ve atma da ilerlerken her ulaştığı noktayı bu şekilde titreştirmeye zorluyor. Değil mi? Peki ben bu atmanın üzerinde şöyle bir A noktası seçsem. Bu A noktası serbest uca geldiğinde serbest ucu yine kaynağın yaptığı gibi önce yukarı çekip sonra aşağı doğru bırakacak mı? Aynen öyle olacak. O zaman bağıl olarak baktığımda atma buradan yansırken sanki atmayı bu taraftan oluşturuyormuşum gibi. Serbest uç önce yukarıya doğru sonra aşağıya doğru gelecek mi? Evet. O zaman geri dönen atmanın da yine baş yukarı olması gerekecektir. Çünkü bir kez daha söyleyeyim. Ben bu atmayı oluştururken yayın ucunu yukarı aşağı hareket ettirdim. Yansıyan atma oluşurken serbest uç yukarı aşağı hareket ediyor. Dolayısıyla yansıyan atmanın da yine baş yukarı bir atma olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle. Tamam. Bu tarafa doğru gidiyor. Hadi hızına V iki, genişliğine A iki, genliğine de Y iki diyelim. Şimdi burada düşünelim. Bakın ben bu atmayı oluştururken yayın ya da telin ya da ipin ucunu yukarı doğru çektim, tekrar denge konumuna getirdim. E, sabit uca geldim. Atmanın A noktası, şuradaki A noktası sabit uca geldikten sonra atma sabit ucu yukarı doğru çekmeye çalışıyor. Ama Sabit uç adı üstünde sabit konumlu, hareket edemiyor. Dolayısıyla atma sabit ucu yukarı çekmeye çalışıyor ama sabit uç hareket etmediğine göre bağıl olarak baktığımda sanki sabit uç atmayı önce aşağıya doğru çekiyor, sonra denge konumuna geri bırakıyor şeklinde düşünebilirim. Görebildiniz mi söylediğimi? Serbest uçta atma nasıl hareket ediyorsa, nasıl titreşiyorsa serbest uç ona uyumlu şekilde titreşim yapabiliyor. Ama sabit uç onunla beraber hareket edemediği için bağıl olarak yine baktığımda bu sefer sabit ucun şu bölümü ya da atmanın bu bölümü sabit uca geldiğinde önce sabit uç onu aşağıya doğru çekiyor. Sürekli denge hizasında kaldığı için sonra yukarı bırakıyor gibi düşünebilirim. Bu durumda da aslında atmanın bir anlamda şurası sabit uç olsun, aşağıya dönüp geri yansımış olduğunu söylemem lazım. Yine genişliğine A iki, genliğine Y iki, hızına da V iki diyelim. Sonuç olarak sevgili arkadaşlar, atmalar her iki durumda da yansıdığında aynı ortamda hareket ediyorlar mı? Aynen öyle. O zaman V bir dediğim hız büyüklüğü V iki dediğim hız büyüklüğüne eşit olmalı. Burada da V bir dediğim hız büyüklüğü V iki dediğim hız büyüklüğüne eşit olmalı. Peki şimdi lütfen dikkat ediniz. Atmanın A noktası serbest uca ulaştığı anda geri yansıyan atmanın A noktası oluşmuştur desem doğru olur mu? Aynen öyle olur. Peki atmanın son noktası, hadi buna da B noktası diyelim. B noktası serbest uca ulaştığı anda atmanın yansıyan bölümünün son noktası oluşmuş demektir. O da şu B noktasını oluşturur. Bu durumda, bu durumda aslında ben şöyle demiş oluyorum. Yansıyan atma, gelen atmanın A noktası serbest uca ulaştığında oluşmaya başlıyor. Gelen atmanın B noktası serbest uca ulaştığı anda yansıyan atma tamamen oluşmuş oluyor. Doğru mu? Peki atmanın A B arasını alma süresi aslında atmanın oluşma süresi değil midir? Değil mi? Ha, o zaman serbest uçtan geri yansıyan atmanın oluşma süresi de aynı olur. Değil mi? Aynı şekilde burada da A noktası sabit uca geldi, yansıyan atmanın A noktası oluştu. Atmanın son noktası olan B noktası sabit uca geldiğinde yansıyan atmanın son noktası oluştu. Dolayısıyla bu atmaların oluşum sürelerinde herhangi bir farklılık olmaması lazım. Bu durumda T bir eşittir T iki olmalı. Şurada da aynısını söylemeliyim. T bir eşittir T iki.
Ben çok fazla şey doğru olduğunu düşünmesem de bu T bir T ikiye atmaların periyodu derler. Periyotlar aynı kalır. Ben niye e, şey demiyorum, çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Şunun için, e, periyot dediğiniz şey periyodik hareket için tanımlanır. Burada periyodik bir hareket yok. Tek başına bir sarsıntı olayı var. Dolayısıyla bundan sonraki hareketin ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla onun için de buna periyot demek çok mantıklı gelmiyor bana. Ben buna oluşum süresi diyorum ama dediğim gibi sorularda bu T'lere periyotlar aynı kalmıştır dediğinde evet doğru diyeceksiniz. Tamam. Hatta bunu şey yapıp frekanslar aynıdır diye de söylüyorlar. Hani sorularda gördüğünüzde F bir eşittir F iki, F bir eşittir F iki diyebilirsiniz. Tamam. Peki şimdi atmanın genişliği ne demek? Peki?
A bir A.
Atmanın genişliği şurası. Yani atmanın kendi oluşum süresinde kat ettiği mesafe. Değil mi? Dalga boyunu da böyle ifade ediyorduk, hatırlayın. O zaman atmanın yansıdıktan sonra hızı aynı. E oluşum süreleri aynı. E bu durumda atmanın genişliğinde niye değişiklik olsun ki? Değil mi? Aynı sürede aynı miktarda yol alacaktır. Dolayısıyla A bir eşit olmak durumunda A iki ile. Yine burada da A bir eşit olmak durumunda A iki ile değil. Evet.
Hocam zaten B eşittir dalga boyu çarpı frekanstan mı anlıyoruz bunu?
Tabii oradan da söyleyebiliriz.
Frekans değil.
Peki şöyle desem, biz hani e, yine söylüyorum idealize edilmiş ortamlarda bunları konuşuyoruz. E, dolayısıyla, dolayısıyla ideal bir ortamda enerji kaybı olmayacak. Enerji kaybı olmadığına göre ve biz mekanik bir dalganın enerjisi yaklaşık olarak genliğiyle ifade edilir de, diye konuşmuştuk ya. E o zaman bunun genliğinde niye değişiklik olsun ki? Enerji aynı. O zaman Y bir eşittir Y ikidir demeliyim. Aynı şeyi burada da demem lazım. Y bir eşittir Y iki olmalı diyorum. Tamam. Anlaşabildik mi?
Evet.
Ne oldu, bir kıpırdanmaya başladınız? Acıktınız mı siz?
Ya sınıf çok
Yemeğe yönelme hareketi.
Acıktınız mı siz? He? Ne varmış yemekte?
Kajun tavuk.
Ne?
Kajun tavuk.
O da bir sert.
Kajun tavuk mu?
Ya hocam bugün ya işte yemekler özel mesela muhabbet.
Değil mi? Kızarmış tavuk işte ya.
Ama birazcık sert oluyor ya.
Hadi çıkın gidin bari.
Yani şey gibi.
Birbirinizi ezmeyin oğlum, yavaş lan. Hepinize yetecek kadar yemek var.
Bu senin için geliyor.
Abi YouTube'a çıkıyorsunuz, şu hallerinize bak ya.